Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Hemen Roblox'a giriyorum. Evet arkadaşlar. Bugün Kas Simülatör oynayacağız. Girelim hemen. Arkadaşlar en son 3. dünyaya geçmiştik. İkinci bölümünü çekelim dedik. 3. bölümünü geldi arkadaşlar. Belki bu bölümde süper bir tatabiliriz. Bilmiyorum. Her şey şansa, her şey şansa göre. Arkadaşlar bu gelesiye kadar siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu eğer bildirimleri de açarsanız attığım videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer diğer videoları da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bu da girmiyor ama girer inşallah. Bugün girecek arkadaşlar. Heh, girdi. Oyunun sesini hemen açalım. Tamamdır. 124 beymişim en son arkadaşlar. Bu dünyadan çıkmıştık. Geçelim. Ya hayır ya. Üf, takas atmayın bir. Şu yakında geliyor arkadaşlar bu. Bakayım bir şey basabiliyor mu buradan? Bir yuvası desem. Hiçbir şey yok. Bu oraya geçmiştik arkadaşlar. Burada biraz kısılalım. Ben hep ellerden kısılıyorum çünkü daha fazla veriyor eller. Bakın bu 950 görüyorsunuz. Bu ise 900. O yüzden bu daha fazla verdiği için ben bundan kısılıyorum. Hiç yumruk gücü kasılmıyorum. Daha sonra kısılırım arkadaşlar. Ben video dışı hiç girmedim. İkinci bölümünü çekiyoruz bunu. Çok hızlı gelişiyoruz arkadaşlar. Tavuk petlerim çok iyi. Bir dakika oluşsun bir. Evet oluştu arkadaşlar. Huge. 100 binlik. Bu ne ya? Tamam. Arkadaşlar açalım bakalım. Açsana birader ya. Arkadaşlar birilerinin takas gönderelim, tamam. Ronaldo'ya mesela. Ha, Ronaldo kabul etti. İnşallah, inşallah.
Ronaldo, Ronaldo abi. Ronaldo abiye bir tane daha takas oynatacağım. Birkaç tane pet vereceğim ona. O petleri verirse arkadaşlar bu videonun amacını belirlemiş oluruz. Hadi başka bir takasa girme ya. Benimle gir ya. Biz de 1T olmuşuz ha. Arkadaşlar. 1.3'te olmuşuz. Haberimiz yok. 1.4'te. Kaldı abi. Güzel bir takasa gireceğiz hadi. Ya Ronaldo abi ya. Bir tane daha ver. 2000'lik petler vereyim sana. Yes. Şunların kilidini açalım. Şunları verelim. Ronaldo. Son bir kez daha abi ya. Yıl. Çok güzel olur. Ya vermiyor adam ya. Biz bunu açmadık mı? Evet açmışız. Açmışız. Hadi bir tane daha. Oğlum başka bir takası inmiyor. Hadi sen ver bari. Arkadaşlar. Birliğine. 50 binlik desem. Ne? Vermiyor. Başkaları vermiyor arkadaşlar. İlk şu verir bir de arkadaşlar. Oğlum bir başka bir takasa girme ya. Siz, sen. Bu da kabul etse.
Biraz şundan kazanmalıyız. Şunları çıkartıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu noktada olmuş mu? Bakalım. Şunu yeniyoruz. Şunları yenersek çok güzel olacak. Bu arada şunları kilitleyelim arkadaşlar. Ama onları verseydi çok güzel olacaktı arkadaşlar be. Keşke bir iyilik yapsalar da onu verseler arkadaşlar. Çok güzel olurdu. 3 gelmiş. 100, 5, 3. Bu ne? Bu ne? Son. Son. Nerede? Son.
Şarjını bitireceğim ya.
Evet arkadaşlar ya vermiyor. Niye vermiyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar 4.6T olmuşuz. Ben de biraz kısıldım. Konuşmuyordum. Çünkü takas işleri yapıyordum arkadaşlar, o yüzden. Arkadaşlar böyle bir şey gelmiş ya. Bu ne? 83 B falan diyor. Bu ne ya? Süper. Lucky blok gelmiş. Arkadaşlar. Şundan sanki ana bunu değiştirmişler. 30 bin 30 bin 1 milyon. Arkadaşlar isterseniz ama çok pahalı ya. Ben bunlardan alamam arkadaşlar. Arkadaşlar 17 tane 30 tane var. Evet arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.